Selamlar dostlar. Bugün sizlerle Age of History üçte ikinci Dünya Savaşı Estonya'sına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Estonya'mız gitmiş, yazısı gitmiş yani. Ee, bu oyunun bu bug'ının gerçekten nefret ediyorum. Bir türlü çözülemedi. Yani bu çok mu zor bir şey? Bu çözülemeyecek bir şey mi? Hayır değil ama Lucas'ın bizi takma seviyesi arkadaşlar. Bu şey <laughs> bu kadar. Yani maksimumu bu yani. Lucas'tan bu kadar oluyor. Her neyse, ekonomimiz şu anda inanılmaz bir şekilde iyi. Din dönüştürmesi yapıyorduk. En son Sovyetlerden birazcık toprak almıştık. Güzel bir Sovyetler savaşı yapmıştık. Ancak e, insan gücüm bitmişti. Ben galiba Sovyet savaşı boyunca ordu bakımımı hep en düşükte tutmuşum. E, o zeka seviyesi var çünkü bende. E, bunun da karşılığı olarak insan gücümüz bitti. Almanya olmasaydı savaşı da kazanmak e, bizim için çok zorlaşırdı. İyi ki Almanya'mız var. İyi ki bizi seviyor. Seviyorsun değil mi Almanya? Ee, nefret etmeye başlamışsın. Ne zaman bitecek müttefikliğimiz? on bir Şubat iki bin on beş. Ulan çok da yakında bitecek. İtalya seviyor. Ha. İtalya yani. Arkadaşlar İtalya. Almanya ama top bir şeyler olmuş burada. Bir Lüksemburg çıkmış falan. İtalya ile müttefiklik bitmiş. Ama şu anda evet o kadar agresifliğim var ki ben atmadan onların bana atması lazım. Çünkü ben atamıyorum. Çünkü ben atamıyorum. Bakacağız, onlardan bir karşılık bekleyeceğiz. Bakalım. İtalya attı. İtalya bizimle devam etmek istiyor. Bakalım aynı şey Almanya için geçerli mi? İki tane daha sondaj kulesi inşa edebildik bu arada. Bu iki sondaj kulesiyle ikinci sıraya çıkar mıyım? Çıkarım abi. Almanya çok takmıyor ya şu an. Hı? Almanya bizi gerçekten çok takmıyor. Üzücü. Üzücü. Üzüldüm, kırıldım abi. Üzüldüm, kırıldım. Bir Danimarka savaşı yapacağız. Yakın zamanda. Yakın zamanda yapmayı düşünüyoruz. Dünyada bir savaş var. Brezilya'nın burada inanılmaz bir savaş. Herkes birbirleriyle savaş. Herkes Brezilya ve Venezuela burada üç tane devletle savaşıyor. Bakalım sonuç ne olacak? Yani Brezilya ka- kazanır. Düşünürken Brezilya kaybediyor. Göremiyor muyum ya? Benim normalde askerleri görebiliyor olmam lazım.
Her neyse bize çok uzak. Ee, Almanya'da bizi bizden nefret ediyor falan şu an. Hani nefret nefret falan var. Biz bu arada kendimizi ilk ona atmaya başardık. Bizden güçlü Meksika, Britanya, Hindistan, Japonya, İtalya, Sovyetler, Amerika, Fransa, Birleşik Krallık ve tabii ki tabii ki şu dev var. Bu devi müttefikim olarak görmediğimde geriliyorum. Geriliyorum abi. Morocco ne alakalı? İspanya'dan toprak almış Morocco. Burada şey de almış sanki. Fransa'da bir çıtırından almış mı? Buraya bir giriş yapılmış. Bu ne? Bu da Morocco. Morocco. Allah Allah. Lan Türkiye'm. Ah Türkiye'm ah. Ah Türkiye'm ah. Vallahi ah ya. İki tane Çin var. Bir Japonya'nın vasalı Komünist Çin var. Bir de faşist Çin Cumhuriyeti var. Hocam başkentini yükseltebilirsin diyor. Yükseltelim. Yükseltelim. Başkenti yükseltmek bize her zaman katkı sağlar. Bir tane askeri akademi basalım. Medeniyet mirasımız gelmiş. dört yüze basabiliyor muyum? Yani abi bu gitmiyor ya. Bu gitmiyor ya. Yani onu nasıl halledeceğiz? Bu gitmediği için dünya devletleri yani daha fazla saldırı hızlı hızlı yapamıyorum. Ben bu serinin gittiği yere kadar gitmesini istiyorum. Ben bu seride olabildiğince fetihler yapmak istiyorum. Ama bu insan gücüyle bu olacak şey değil. Olacak şey değil abi. Aylık miras basmaya devam. Oğlum bu sıfır nokta üç, bu sıfır nokta üç daha ucuzdan. Biz mal mıyız? Biz niye müze inşa edelim ki? Müzenin bir getirisi yok. Her neyse abi biz başkentimize ekonomi basmaya devam ki ya. Başkente iki altyapı şey yapalım. Bir tıkından büyüme oranı basalım şuraya. Tamam. O şurayı birazcık arttırır.
İnşaat süresi mi inşaat süresi bayağı bir azalttı. Ama bir sürü görevi aynı anda yaptım. Vergi gelirimiz arttı. İttifak kurma görevini falan daha yeni yaptım sayıyor. Müferrih zamanlar ne oğlum? Müferrih ne demek lan? Müferrih ne demek? İlk defa duyuyorum öyle bir şeyi. dört yüz açabildiğim bir şey var mı? Var. Varsa açalım baba. Şu anda miras puanına inanılmaz bir yatırım yapıyoruz. Miras puanı e, bu sayede basacağız yani bayağı bir. Arkadaşlar evinde bir kedi bir köpekle yaşamanın bazı zorlukları var. Az önce ağzımdan bir şeyler çıktı. <laughs> Tüy çıktı. Anasını satayım. Galiba köpeğindi, beyazdı çünkü. <laughs> İğrenç ya. Her neyse. Biz şu anda e, insan gücümüzü toparladık. E, şu anda insan gücü depoluyoruz. Stoklarımızı <laughs> dolduruyoruz insanlarla. Burası da yirmi oldu. yirmi beş falan olur. Bu kadarı da yeter. Zamanla e, tıkır tıkır yaparız yani onları. İkinci oldum mu? Oldum. Biraz daha lazım ya. Biraz daha lazım. Yine bunların hepsini yaptık. Odun üretelim abi. Ne yapalım? Odun üretelim. Avlanma yeri değil de. Birazcık balıkçı. Hani biz böyle her tarafı denizlerle çevrili bir milletiz, devletiz. Balıkçılığımızın bu kadar gelişmemiş olması benim içime sinmiyor. Benim içime sinmiyor arkadaşlar. Yani ne alayım? Başkent seviyesi alayım. Başkent seviyesi demek maksimum araştırmayı da arttırır. Abi şimdi şunu gerçek bir şeye çevirelim. beş tane ekonomi basıyorum buraya. Hatta on tane bastım. seksen üç nokta altı bakalım ne kadar artacak. on ekonomi ne kadar arttıracak veya arttıracak mı? Ki şu ana kadar arttırmıyor olarak görüntülüyorum ekonomi. Büyüme oranı mı arttırıyordu? beş on büyüme oranı basalım peki.
Aynen. Büyüme oranı arttırıyor. Şu an miras istiyorum. Ama bir şey söyleyeyim mi? Büyüme oranı da bence o kadar arttırmıyor. Yani yalandan. Yalandan kolpadan arttırıyor abi. Buna baksana o kadar şeye bastık. Buranın altyapısı da var. Yani altyapı mesela vergi verimliliği veriyor. Yerel büyüme oranını arttırıyor. O yüzden altyapı da önemli. Altyapı da önemli. Hocam yatırım. Biz her zaman yatırım yapıyoruz. Çok güzel. Altyapı geliştirme maliyetimiz azalmış abi. Şimdi bu bölüm savaşsız kaldık. yetmiş üçe düştü. Bir Danimarka'yı mı toparlasak ya? Yoksa Sovyetler devam mı? O Bulgaristan kalmamış. Ulan İstanbul Yunanistan olmuş. Ulan Türkiye. Ulan Türkiye. Ulan Türkiye. Ne günlere gördürttürdün bize ya. İstanbul Yunan toprağı anasını satayım geziyorlar. Yazık. Vallahi yazık. Tam paramız var. Ya bir bir şu dürzüyü dövelim ya. Vallahi. Bir şu dürzüyü dövelim. Onu zaten hızlıca döveriz. Bunu zaten hızlıca döveriz. Abi bunu alıyorum yüzde doksan bire çıkıyor. Ama bu hiç hoş değil ya. Bak bak. Hamam böcekleri seyahat ediyor. Oyun dursa bile onlar seyahat ediyor. Harbi hamam böceği gibi duruyorlar ya. Şunu ayarlardan bir kapatayım. Oyun ayarları gemiler olması lazım şurada. Kapat lan. Ekranımda hamam böcekleri istemiyorum ya. Bu bin oldu ya. Şu bin oldu zannettim bir. Öyle oldu zannettim. Sovyetlere düşman olarak belirliyoruz. dokuzuncu sıraya geçtik. Hocam agresif genişlemeyi de daha da azaltamam yani. Hani en fazla bu kadar oluyor. Yok mu abi agresif genişlemeyi azaltabileceğim bir şey ya?
İngil Amerika yüzde seksen. Amerika kimi aldın lan? Porto Rico'yu vasal almışsın da tamam da. Niye yüzde seksenlisin oğlum sen? Japonya Amerika müttefikliği, aman Allah'ım. Kanka sen Porto Rico'yu falan mı yeni? Burayı mı? Bahamaları mı? Bu ikisini mi? Bir şeyler yaptın sen ya. Haiti, Küba. Ulan adam buraları vallahi köpeği kulu köpeği yaptı ha. Dur bakalım başka kimler varmış. Birleşik Krallık. Lan Britanya Hindistan'ı yok. Adam Britanya Hindistan'a çökmüş kanka. Ben niye dokuzuncu sıradayım? Ulan bir tane devlet yok olmuş ki oradan. <laughs> Ondan. Ben yükselmemişim yani. İsviçre. Ee, Japonya yüzde altmış dört. Vallahi Japonya Royal Mood ne? Yok kardeşim. Monarşi olmayacağım. Japon bir şey savaşı daha yapmış baba. Bir tane biraz daha toprak almış. Bir sürü hatta. Bir sürü bir sürü toprak almış. Takılıyorlar, biz o kadar toprak alamıyoruz. Biz iki toprak alıyoruz. Dünya devletleri hemen kafamıza vurma hazırlığı içerisindeler. Niye kardeşim? Biz de sevimli bir devletiz. Biz de Estonya'yız ya. Estonya'yı bu hallere getirdim ya. Ben daha bu dev dünya için ne yapayım? Ben daha bu dünya için ne yapayım? Düş artık Allah rızası için, ben bunu... Yok mu bunun bir hilesi ya? Yıkım diyor, birimlerin saldırısı diyor. Bunu düşürmenin bir yolu olmalı abi. Böyle bekliyoruz sadece. Tüm hayatımız beklemekle, böyle bekle. Bekle nereye kadar? Bekliyoruz ama. Ne için? Bak yüz altmış, iki yüz de üç yüz, dört yüz altmış, beş yüz yirmi, beş yüz seksen, altı yüz kırk birim ordusu var. Fransa'nın ne kadar var? iki yüz. iki yüz elli hadi. Bunun yüz altmış, yüz kırk, üç yüz falan. Birkaç tane müttefikle birlikte saldırsam Almanya'nın içinden geçerim. Biliyor musunuz? Bunun hesabını yapmaya başladım. Ya çok değil, birkaç, birkaç çocuk toplasak içinden geçeriz ya. Vallahi askeri akademiyi maksimum yapmak lazım abi. Askeri akademinin her zaman maksimum olması lazım.
Çünkü yani birim saldırısı, savunması ula ulu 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 bayağı vuruyor. Ulu ulu ulu. Normalde ulu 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 denmez. Biz diyoruz işte. Birazcık para biriktirelim. Bir elli daha basalım, iki yüz olsun. Bizim ay ordu sayımız da çok az ki. Buradan basalım şuna ya. Bu maksimum agresif genişlemeyi daha düşürtemiyoruz. God damn it. Bu da full. Bu da full. Ne yapacağız ya? Mesela agresif genişleme düşürme hızı gibi bir şey olsa derhal vur yani. Derhal vur da yok ki. Yıkım var. Yıkım daha böyle şefkatli oluyor falan. Bin paraya yapabilir miyim? Bence yapamam. Bu zaten dört yüz yapıyor kanka. sekiz yüz kanka. Bunlardan beş beş miydi? Bunlardan da on on. sekiz, dokuz, on. Tamam. Bir tane ve basalım. Bir tane araştırma yaptık. Ne basalım abi bu araştırmaya? Lord'u morali disiplin bas ya. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bazı şeylerle artık uğraşasım yok. Hayat bizi yordu ya. beş beş on da oldu. Tamam, artık iki yüz birim ordum var. Bu bölüm bitmeden bir bir Sovyet savaşı ama sadece yapabildiğim için, tamam mı? Sadece savaşı açıyorum. Niye? Yapabiliyorum. Yapabiliyorum. Gelin bakayım böyle. Sen burada ne yapıyorsun? Ya. Ruh hastam benim ya. Otistiyim ya. Vallahi favori otistiyim. Ne yapıyorsun orada? Git Moskova'ya. Moskova'nın içinden geçtik. Sovyet ordularını da vefat ettirdik abi. Bu sefer de tabi ordularım kapalı değildi. Çok güzel. Bir önceki savaşta iyi, güzel bir insan gücü kaybetmiştik. Yani bizim için kötüydü tabii güzel derken. Ama bu savaş hiç öyle olmadı. Artık Sovyetler bizim sıkıldığımızda, bak sıkıldığımızda, hani şey değil, hani ulan Sovyetler ne kadar güçlü ya falan filan diye biz sıkılıyoruz. Böyle duruyoruz ne yapsak da ya bir Sovyet savaşı oğlum şu pe ananı bacı ne diyorsun lan sen? Petrole bak. Bunları tabii ki de birleştir.
Bunları tabii ki de birleştir. Nerede? Moskova nerede? Where is the Moscow bro? Bira üretiliyor. Paşam ya. Moskova'da bira üretiliyor. Ben almaz mıyım senin Moskova'nı? Ben almaz mıyım senin Moskova'nı? Şöyle al. Şöyle al. Tamam, şuradan birazcık ver. Şöyle al. Şöyle. Tam yüzde bırakamıyor muyum? Bırakabiliyorum. Evet, tam yüzde yüz nokta sıfır yedi. Bak yine bana korku dolu anlar yaşattı. <laughs> Tam direkt düştü zaten. Ama bir dakika, bak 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 bak. Bir sürü sondaj aldım. Bu sondajları inşa, inşa etmek istiyorum. Oğlum on altıya çıkmış lan. Sondaj şeylerimi kaç kat büyüttüm. E, Sovyetler öldü ki. Sovyetlerin tüm ekonomisini mahvettim o zaman ben bu sondajlarla. Mümkündür. Mümkündür. Son iki tane oğlum. Bunları da inşaata koyacağım. Hepsi bir inşa olacak. Dünya petrol üretiminin lideri Estonya'yı gördüreceğim size. Yani umarım. Şu anda yirmi alırız abi. Alırız, dünya petrol üretimini alırız. Of. Of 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 otuz. Lan oğlum sen nasıl kırk yediye çıkıyorsun? Madem böyle yeteneklerin var, yapsana bunu en baştan. Adama bak ya. Petrol üretimini arttırmak için beni bekliyormuş. Kısa süreli bir şurada bir gördüğünüz zaman bak. Ama çok kısa süreli. Ulan Turkiyal. Ulan Turkiyal. İsmin de çok Türkiye'ye benziyor zaten. Senden intikam alacağım oğlum. Senden intikam alacağım. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.